İsmail Şatıroğlu Başkan'la Şampiyonlar Ligi'ne çıktık. Onun için başkana şöyle bir motivasyon alkışı istiyorum sizlerden. Yine bu akşam bizleri bir araya topladılar. Burada Karadeniz'in çok değerli isimleri var. Teker teker tabii onları ben sizlere buradan birazdan nakledeceğiz. Ama buraya katılan sanatçı arkadaşlarımız özellikle şunu ifade edelim. Sanatçılarımızın sorunları, sanatçılarımızın istekleri, bundan sonra sanatçılarımız için neler yapılabilir, bunlarla ilgili görüş bildirmek isteyen sanatçı kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, abilerimiz onları ifade edebilirler, soru sorabilirler. Burada biz bize bunu gündem yapacağız. Biliyorsunuz Trabzon Dernekleri Federasyonu İstanbul'da belki de e, ilktir yani tahmin ediyorum. İşte İstanbul'un göbeğinde böyle güzel bir mekanı, Trabzon evini bizlerle buluşturdu. Ve bu evin şu özelliği var. Sadece Trabzonlara değil, tüm Karadenizlilere, onun yanında Karadenizli olmayan ama mağdur olan, mazlum olan ve burada gelip bir çorba içmek isteyen ya da derdi olup da bana bir derman bulabilir misiniz demek isteyenlerle de dertlenen bir dernek oldu. Onun için de Trabzon Dernekleri Federasyonu'nu bu güzel hizmetlerinden dolayı kutlamak istiyorum. Şimdi yine biliyorsunuz şölenler yapıyoruz. En e, daha yeni kapıda yaptığımız harika bir şölen vardı. Şubat'ta da yine güzel bir organizasyon olacak. Şimdi hep beraber tabii yıllardan beri bu camianın içerisinde olan bir kardeşiniz olarak böyle derneklerimiz herkese yaranmaktan mümkün değil. Yani birini alırsın öbürü der ki beni almadı. Öbürünü alırsın o der ki beni niye çağırmadı. Bu hepimizde de var. Yani bende de vardır. Yani bir de sanatçı camiası bizlerde inceden de bir ego vardır yani. Var mıdır? Hiç ses çıkmıyor. Evet. E, Onur'um var mıdır? Vardır. Vardır. Çünkü neden? Bu insanın fıtratında var kardeşim. Yani hepimizin bir nefsi var. Okşanmayı, gıdıklanmayı sever. Tabii ekranlara çıktığınız zaman, sahneye çıktığınız zaman öyle değil mi Hülya Hanım? Ama yıllardan beri hiç çizgisini bozmayan işte çok değerli üstadımız. Evet, ona da bir alkış alalım. Yanında da Emicem var. Emicem'e de bir alkış çünkü onu yetiştiren Emicem. Evet. Şunu ifade etmek istiyorum. Yani bizler de sanatçılar, işte medyadaki arkadaşlarımız olsun, o ego her zaman vardır. Ama biraz da zaman zaman baktığımız zaman objektif olmamız lazım.
Bir program yaptığınız zaman, biz yıllardan beri yayın yapıyoruz. Bir yayına diyelim üç tane sanatçı al- alacaksınız. Şimdi üç tane yerine on üç tane sanatçı aldığınız zaman ne olur? O program çorba olur. Yalnız bazı eleştiriler hep oldu. Hep aynı isimler geliyor. Bunları hep eleştiri oldu. Bunları zaman zaman biz başkanımıza da ilettik. Yöneticilerimizle de konuştuk. Öyle olmadığını, şöyle şöyle olduğunu hep ifade ettiler. Sizlerin de burada olan arkadaşlarımız için söylüyorum. Değerli üstadımız var. Yıllarca evet Unkapanı'nda biliyorsunuz sizler de. Yani bunlar öyle az boz işler değil arkadaşlar. Karadeniz müziğini İstanbul'da binlerce sanatçının albümünü yapan Adnan Yılmaz var aramızda. Yani şimdi şunu özellikle ifade edelim. Ben de yaklaşık on dokuz yirmi yaşlarında radyoculuğa başlamıştım. İnanın yaşamış olduğum stresleri, sıkıntıları anlatacağım sizlere. En yakınınız sizin orada olmanızı istemez. Bak en yakınınız. Bırakın uzaktakini. Böyle bir tekme atayım da yuvarlansın. Nelerle karşılaştık. Ama tabii ki Mevlam nasip ettiği zaman yel alsa da sel alsa da hiçbir şey olmaz. Her zaman o insan ayakta kalır. Adnan Yılmaz abimiz de Unkapanı'nda o zaman tarih yazmıştır. Çok yanına gitmişimdir. Çayını içmişimdir. Sonradan da Mehmet Akyıldız abimiz hemen yanına gelmiştir. Onun için bu değerlerimiz imza atmışlardır. Evet, sanatçılarımız çok değerli eserleri imza attılar. Hala da atmaya devam ediyorlar. Genç kardeşlerimiz işte orada görüyorum. Evet, hemen bakıyorum işte Serkan orada. Yılmaz Kasaboğlu. Evet, Seyfettin kardeşimiz bir yamalı dedi, her tarafı yama tuttu mesela. Bunlar önemli şeyler. Ferhat abim, evet Ferhat Sağlam. Ferhat abim çok yoğunsun bugün. Yorgun görüyorum seni. <laughs> O da güzel. Evet efendim, yine benim değerli hemşerim, e, Bulletin Karizmatik, Karadeniz'in değerli solisti İsmail Akyasan kardeşim. Hemen Ahmet Taşkın'ımı görüyorum. Şu e, Sayın Başkanım kısa kısa anlatayım ki az önce ego var dedik ya. E, evet. <laughs> Evet, Ahmet Taşkın kardeşim hem meslektaşım hem de aynı zamanda benim e, sanatçı kardeşim Cemal Kadir Kaya, değerli dostum orada. Araklı Rıdvan'ım kusura bakma. Ya ben Rıdvan'ı, hatta Rıdvan sen beni bir ara aradın herhalde, bir türküm var diye, bilmiyorum, öyle hatırlıyorum. Arak'tan aradın mı sen öyle bir ara beni? Aha, evet öyle. Rıdvan'ım kusura bakma. Yani ben seni daha ufak tefek bir şey zannediyordum ama sen kocaman adammışsın yani. Evet peki Rıdvan'ım orada. E, Alaettin'im var burada. Evet, benim Alaettin sihirli lambası.
Aa, ama Zeynep yeni geldi. Evet, Zeynep birinci. Zeynep hoş geldin. Evet, e, Zeynep'le de yıllar önce, o zaman daha Zeynep Popstar'daydın değil mi? Hatırlıyor musun? Yıllar önce bir mekandayız. Tabii o zaman gençlik zamanları Seyfettin abi. Vur o yana dön bu yana al aşağı. O zaman Şatıroğlu'nu bulamıyoruz. Başkanım nerelerde? O zaman bir mekandayız. Birisi geldi dedi bana ki bak dedi bu da sizin hemşeriniz. Karadeniz mekanı değildi. Ee, o zaman orada türkü okumuştun, hiç unutmuyorum. Harika da bir türkü okumuştun. Zeynep'i ilk oradan tanırım. Ee, sesi de hala öyle devam ediyor. Başarınız daim olsun. Çünkü Karadeniz'de bayan sanatçı az yetişiyor ama yetiştiği zaman da maşallahları var. Onlara da bir alkış alalım tekrardan. Evet, arka masada hemen abi siz hemen Evren Başkanım sizin için duydum ki yakında bir rock albümü yapacaksınız. Yok. <laughs> Evet, Evren Sancak Başkanım orada, değerli üstadlarımız burada. Recep Kahveci kardeşim, şeref verdin. Bu arada emektarlar var, onlara da bir değinelim. Efendim yıllardan beri, evet, kamera omuzunda. Ben bunun ilk günlerinden beri tanırım. Yani çocuklarını harçlık bulabilmek için ne mücadeleler verirdi biliyor musunuz? Üç kuruş alırdı, hiç unutmuyorum. Bir tane yağlı tavası vardı bunun başkanım. Yağlı bunun bir yazıhanesi vardı Güngören'de. Tava nasıl biliyor musun? O balığı koyduğun ona aynı o zifir karası. Şimdi onu koyduğun zaman ona derdim ki ya bu tavada bu balık yiyilir mi? İlk zamanları anlatıyorum. Ya onu bir yapardı abi. Daha ne tavayı düşünürsün, ne havayı düşünürsün. Öyle de lezzetli balık yapar. Ahmet Güngör'e bir alkış alalım. Ee, biraz aksidir. Bak biraz aksi bir adamdır ama yüreği kalbi güzel bir adamdır. Çok yıllardan beri Karadenizlerin hep yanındadır. Çok teşekkürler. Evet, burada yine benim kardeşim var. Ee, değerli Ömer Karakaş. Ömer daha bu işlere başlamadan, niye anlatıyorum bunları bir duyun. Yani ben dedim ya on sekizli on dokuzlu yaşlarda özel radyolar hiç olmadığı zaman biz o zamanlar isimdik ve bizleri herkes tanıyordu o zaman. Bu gördüğünüz ahali benim hep tezgahımdan geçmiştir. Üç aşağı beş yukarı. Var mı e, aksini? Ya Yılmaz abi ha böyle bir ettim. Anlayamadım. Yani radyo tezgahı abi lütfen. Evet. Şimdi Ömer Ömer Karakaş kardeşim e, daha ufaktı o zamanlar. Babası da hala Fatih'tedir. Sürmene pide yapar. Başkanım bir gün uğrayalım. Ee, Ömer'im o zaman gelirdi daha böyle burnu da akardı. Derdi babasına ki baba var mı mendil? Ö- öyleydi o zamanlardan. Ee, şimdi Ömer Karakaş, Haber T S ve bütün Karadenizlerin olduğu yerde bir alkışla Ömer alalım. Evet.
Şimdi başkanlara değil. Aa, evet. Şimdi burada benim e, sitem edeceğim Anıl Yılmaz var. Anıl evlendi, beni düğüne çağırmadı. Evet. O konuda kırılmışım sana. Çünkü e, sen bizim kardeşimizsin. Anıl Yılmaz kardeşim burada. O da biliyorsunuz bir yarışmada Mavi Karadeniz T V'de başladı. Kemence Star'da başlamıştı ama tabii onlar bir şey varsa olur zaten. Yok Kemence Star, Zurna Star olması olup olmaması hiç önemli değil. Varsa bir şey o olur. Ben dört tane albüm yaptım. Birden bir cacık olmaz türkücülükte. Yani o açıdan varsa oluyor. Onu demek istiyorum. Hemen yanındaki kardeşim Ayhan Ayan. Ayhan'ım İ B B'de çok güzel türküler okuyor. Çok eski, öyle mi? Peki. Abi, sanatçıları tanıttığım için İ B B'de dedim ses sanatçısı olabilir. Evet, aa, aa, ya efendim bakın. Rahatsız etmiyorum sizi değil mi? Bunu? Hayrettin'im hoş geldin ya. Evet, Hayrettin'im hoş geldin. O zamanlar bir rüzgar esiyor. En aşağı Mehmet Tak, çık yukarı Mehmet Tak. İşte Mehmet Tak burada. Bir alkış alalım Mehmet Tak'a. Değerli dostum, değerli kardeşim, seni görmek burada bizim için onur. Onlar Karadeniz'in sanatçıları, bölgemize hizmet ediyorlar. İşte orada çok değerli kardeşim Onur Atmaca, bir alkış da onu alalım. Yalçın Terzi. Yalçın'ım hoş geldin. Yalçın'ım bugün herhalde böyle vardır ya, hiç keyfin yok senin de. Öyle mi? Ya e, he, bak doğru diyor. Ferhat Sağlam abi az önce dedi ya çalışmayan, ondan olabilir. Evet, yanında yine benim çok değerli bir sanatçı kardeşim. Evet, Mesut Çakır kardeşim var. Mesut'u Yeni Kapı'da dinlemiştim. Gayet fevkalade. Bir alkışla Mesut'a. Burada var mı sanatçı? Bana hatırlatın. Alperen hoş geldin. Başkan, efendim yine tabii sektörde e, bizim gibi iş yapan yıllarca ve kendi mücadelesini veren çok zordur. Bayan olarak bu sektörde mücadele vermek gerçekten çok zordur. Yani biz erkek olarak zor verdik de bayanlar nasıl versin ama onlar bu hizmeti verdiler. Fatma Şendür, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldin, sefa geldin. Evet, yine yanında evet, Filiz Yıldırım e, değerli kardeşimiz var. O da Karadeniz müziklerini çok güzel seslendiren bir ses. Ona da bir alkış rica ediyorum sizlerden. Evet, arka tarafa şöyle Oğuzhan, evet Oğuzhan Usta biliyorsunuz S T K'da çalıştı. Oğuzhan'ın albümü yakında. Çıkıyor mu Oğuzhan? Öyle mi?
Evet, Uğur'um, yoksa sen mi teşvik ettin onu? Evet, yine genç başarılı bir kardeşim yanında. Uğur Albayrak, bir alkış alalım Uğur'a. Uğur şeref verdi. Hemen sağ tarafta. Aa, onun buhurlu sesi Erkan Yeşilyurt. Evet, öyle kolay değil. Hayrattan kopup geleceksin. Türkiye'yi sallayacaksın. Erkan'ım hoş geldin, şeref verdin. Evet, yine orada her zamanki gibi karizma, yıllardan beri e, sevgili Şükrüm'le de çok anılarımız vardır. Ey gidi Şükrü. Un kapanı da stüdyolarında. Gider gelirdi, aksaklık işleri azalmıştı. Evet, Şükrüm, ey gidi zamanlar. Hayat, hayat gidiyor. Gerçekten de çok başarılı bir kardeşim ve şeref verdi. Ee, Şükrü Güler'e bir alkış. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, önceden analiz eder, o mekanda ne var ne yok diye şöyle bir bakar. Sallayacaksa sallar başkanım, sallamayacaksa da ol orada konuşur. Taner Eyüboğlu geldi, şeref verdi. Hoş geldiniz. Kardeşim İslam Yıldız teşrif etti. İslam'ım hoş geldin, şeref verdin. Evet, çok değerli üstadımız İlhan Yüce. İlhan'ım şeref verdin, hoş geldin. Evet, Hilmi Gerekaban. Hilmi, yani arkalara saklanmışsın kardeşim. Sen ufak tefek de bir adam değilsin ama. Evet, yandan fark ettim. Hilmi'm hoş geldin. Çok teşekkürler. Başka var mı orada? Evet, Hamit Çakıcı kardeşim teşrif etti. Hamit Çakıcı nerede? Hamit'im hoş geldin. Efendim şimdi ha, e, yani bazen sanat mı yapıyor, siyaset mi yapıyor? E, pek anlayamadım son zamanlarda. Yani sanatçılar e, tabii ki halkın önünde duran vitrinlerdir ama bu biraz ayarı kaçırdı. Gelene sallıyor, gidene sallıyor. Ama biz onu çok seviyoruz. Bütün türkülerinde tarlayı, tarlayı belliye ne, ne deriz biz? Bel. Her türküsünde bir bel lafı geçecek. İşte Yücel Aktaş. Yücel'im hoş geldin. Tekrardan hepiniz şeref verdiniz ama benim çok değerli abim, kardeşim, dostum, meslektaşım. Şu anda da pazar günleri Anadolu Dernek T V'de horon şovu sunan Hacı Mehmet Günaydın dostumuz burada. Ee, şeref vermiş, ona da bir alkış rica ediyorum. Yine Giresunlu bir kardeşim vardı burada, Erdal Güvendi. Erdal'ım da aşağıya indi, gelecek biraz da. O da şeref vermiş efendim. Şimdi uzatmayalım. Bizlere bu imkanı tanıyan, bizleri bir araya getiren, bu güzel organizasyonları yapan, işte az önce ifade ettik ya, o bizim için çok özel, çok değerli. Biz başkanımızın kıymetini bilelim. Yüksek alkışlarınızla, huzurlarınızla Trabzon Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın İsmail Şatıroğlu'nu yüksek alkışlarınızla buraya davet ediyorum.